Bahar geldi. Bahçeler yeşermeye başladı. Bu gülü üst kattaki komşu evini aldığı zaman o getirmişti diğer evden, bahçeden. Güzel dikti, büyüdü. Şu su olan yerlere yine soğanlar diktim. Daha doğrusu 2 gün önce markete uğramıştım. Markette baktım çıkma sebzelerin olduğu yere koymuşlar. Uçlar vermeye başlamıştı. Onları aldım, diktim. Burada yine bir hafta önce diktiğimiz soğanlar var. Şunları pazardan almıştık. Bunlar çok küçüktü ama gördüğünüz gibi bu şekilde çok az dalı oluyor. O yüzden bu soğanları sevmedim. Bakın şunlar. Şuradakilerin daha çok yeşillikleri var. Bunlar da büyüyecekler. Buraya geçen hafta için veren sarımsakları diktim. Böyle bir zakkum ve minik minik şöyle fındıklarımız var. Onlar da yaprak vermeye başlamış. Buraya ilk defa kuru soğan diktim. Bunlar bu şekilde büyüyormuş. Daha sonra Temmuz'da bu yaprakları kırılıyormuş. O şekilde kalıyormuş. Ne kadar zaman sonra toparlanıyor onu bilmiyorum. Buraya da geçen hafta yine sarımsak diktim. Ben sarımsak sevmem ama yazın bir bağ almıştım. Turşuda kullandım. Şimdi baktım uç vermeye başladı. Onları bazılarını bahçeye diktim. Sağlam olanları da soydum. Dondurucuya koydum. Ben dondurucudan kullanıyorum. Yani çok nadir kullanıyorum. Öyle cacık yaptım, sarımsak koyayım, mantar yaptım. Mantı yaptım, sarımsak koyayım yok. Sevmiyorum. Şöyle yine sardunya var. Bunlar büyümeye başladı. Karanfillerimiz, sardunyalarımız. Burada yine çiçekler var. İsmini bilmiyorum. Bu çiçek bakın. Tomurcuk vermeye başlamış. Büyüyünce göreceğiz. Yine burada çiçeklerimiz var. Buraya yine sardunyalar ve farklı çiçekler diktim ama bazıları büyümedi. Kedilerimiz bu araya gelmiyor. Artık şuraya yemek bırakmıyoruz. Bu kısmı bırakıyoruz. Burada tabak vardı ama tabak gitmiş. Bu şekilde toprak yeşermeye, hareketlenmeye başladı. Güzel güzel. Bakın Karadeniz'de olmak böyle bir şey. Bahçede lahana olmasa lahanalar çiçek açtı.
Üzümü Kasım ayında budamıştım. İnşallah bu sene daha güzel yaprak ve üzüm verir. Dibine çay içtiğimiz zaman çay posalarını döküyorum. Artı yumurta kabukları koydum. Haşlanmış yumurtanın ve normal yumurtalarını da koyuyorum ki kalsiyum sağlasın diye. Burada lahana tohumları diktim ama bunlar çok küçük. Bunları ayırsam mı ayırmasam mı bilmiyorum. Bazılarını ayırmak istiyorum ama büyük olanları daha karar veremedim. Birazcık daha büyüsün diye bakıyorum. Sonuca göre karar vereceğim. Doğa artık canlanıyor. Kendine geliyor.